Zonguldak Valiliği tarafından on dört Mayıs Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimine ilişkin yasaklar duyuruldu. Valilikten yapılan açıklama şu şekilde. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü yapılacak olan Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçiminde iki yüz doksan sekiz sayılı seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkında kanunun içki ve silah taşıma yasağı başlıklı yetmiş dokuzuncu maddesi ve Yüksek Seçim Kurulu'nun iki bin yirmi üç bent doksan dört sayılı kararı gereğince oy verme günü oy verme süresince saat sıfır sekiz on yedi saatleri arasında kahvehane, kıraathane ve internet kafeler gibi bütün umumi eğlence yerlerinin kapalı kalacağı, eğlence yeri niteliği taşıyan lokantalarda yalnızca yemek verilebileceği, Zonguldak Belediyesi zabıta ekipleri tarafından bu tür işyerlerine iş yerlerinin kapalı kalacağı yönünde iş yeri sahiplerine tebliğ yapılması. Oy verme günü olan on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar sabahı saat sıfır altıdan gece saat yirmi dörde kadar her ne surette olursa olsun alkol içki satılmasının, içkili yerlerle umumi mahallelerde her çeşit alkol içki satılması ve verilmesiyle içilmesinin yasak olduğu. Oy verme günü olan on dört Mayıs iki bin yirmi üç sabah saat sıfır altıdan gece saat yirmi dörde kadar emniyet ve asayiş korumakla görevli olanlardan başka hiçbir kimsenin beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun altıncı maddesinin birinci fıkrasının F bendinin bir, iki, üç ve beş numaralı alt bentlerinde gösterilen ateşli silahlar, patlayıcı maddeler, saldırı ve savunmada kullanılmak üzere yapılmış her türlü kesici, delici veya belirleyici alet, yakıcı, aşındırıcı, yaralayıcı, boğucu, zehirleyici, sürekli hastalığa yol açacak nükleer, radyoaktif, kimyasal, biyolojik maddeler, silahları köy, kasaba ve şehirlerde taşıyamayacağı, seçim yasaklarına ve yukarıdaki kurallara uyulmak şartıyla oy verme günü saat on sekizden sonra düğün yapılabileceği, aksine hareket edenler hakkında gerekli yasal işlemler uygulanacaktır.